Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yüklediğim her yeni videodan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Iss Pyaar Ko Kya Naam Doon. Bir Garip Aşk neden seviliyor? İşte nedenleri. 1. Barun Sobti ve Sanaya Irani'nin kimyası. Muhteşem kimyaları sadece Hindistan'da değil, birçok ülkede fark edildi. Aşk nefret temalı dizide yoğun hissedilen kimya Bir Garip Aşk'ı zirveye taşıdı. 2. Bir Garip Aşk'ın oyuncu kadrosu. Her zaman dizilerin başrol oyuncularını önde tutuyoruz ama yardımcı oyuncu kadrosunu unutmamalıyız. Bir Garip Aşk'ın oyuncu kadrosu ise gerçekten mükemmel seçilmiş. Dalljiet Kaur, Abhas Mehta, Akshay Dogra, Dipali Pansare ve diğerleri. Sanki özenle seçilmiş gibiler. Onlar olmadan gösteri bir gişe rekoru kıramazdı. 3. Dizi müziği. Bir Garip Aşk'ın alıp götüren dizi müziği Rabba Ve gerçekten diziyle bütünleşen bir müzik. Bunun için dizinin yapımcılarını tebrik ediyorum. Bir süre sonra bu müzik gençlerin dilinden düşmemeye başladı. 4. Mükemmel son. Hindistan'da başarılı 2 yılın sonunda Barun Sobti'nin gösteriyi bırakmasıyla gösteri sona erdi. Bazıları diziyi bırakması için doğru zaman olmadığını düşündü. Bazıları ise bu kararı yerinde buldu. Barun Sobti ise verdiği bu karardan hiçbir zaman pişman olmadı. Her şeye rağmen dizi mutlu son ile bitti.